Arkadaşlar merhaba. Bugün yine kısa bir test yapacağız. Bu testimizde table, tablolar üzerinden yapacağız. Öncelikle tabii ki tabloların mantığını nasıl kullanacağımızı, elementlerine, satırlarına, sütunlarına nasıl ulaşacağımızı öğrenmemiz lazım. Yani zaten H T M L kodlarına geldiğiniz zaman burada diğer e, yani tablolar dışında e, kullandığımız elementlerdekinden, elementlerdekinden biraz daha farklı bir sistem olduğunu göreceksiniz. Kendine has bir düzeni var tabloların. Öncelikle biraz bu sisteme bakacağız. Daha sonra testimizde uygulayacağız. Şimdi mesela bakın, tablomuzu bulmak için bizim table tag'ine ihtiyacımız var. Bakın sol tarafta zaten görüyorsunuz. Bir class ismi vermiş. Daha sonra burada T D var. Aynı şekilde T-body var. Bakın bizim body'miz, gövdemiz burası. Şunu şöyle kapatayım. T R'ler satırlarımız. Şu an zaten soldaki hareketi görüyorsunuz. Peki satırın içerisindeki devamındaki bilgiler, yani bir nevi hani sütunlarımız, atıyorum ikinci satırın ikinci sütunu veya işte üçüncü sütunu gibi bu tarz detaylarımızda T R'nin içerisinde, satırın içerisinde bakın T D'ler veya bakın T H var burada. Burada başka bir link var. İçerisinde başka bir link barındırıyor. Title var ve text'i var. Veya bakın T D burada da direkt text olarak vermiş. Bakın burada da T D var. Burada da üç ayrı sub var içerisinde. Şurada zaten detayı görüyorsunuz. Bu tarz şeylerimiz var. Bakın class reference demiş. E, hepsi için böyle şeylerimiz var. Yani her satır, her sütun için biz bu tarz şeylere ulaşabiliriz. Öncelikle e, bakın buraya gelelim. IntelliJ sayfamıza gelelim. Chrome driver'ımızı oluşturdum. Sitemiz burada. Her zamanki gibi bunu açıklama kısmına koyacağım. Ekranımı e, maximize hale getirdim ve bir scroll down için değişkenimi tanımladım. Şimdi öncelikle ben kullanmak istediğim tabloyu, table'ı bir almam lazım. Şimdi onu nasıl alacağım? Kodunu belirtmem lazım. Nerede demiştik? Table, wikitable vesaire vesaire. Şimdi geldim ben buraya. Ee, şeyle alabiliriz. C S S'le daha rahat olur şu an. C S S'le alabiliriz. Mesela nasıl yapalım? Şu kısmı siliyorum ve şu araya nokta koydum. Bir adet tablomuz var. Güzel. Demek ki ben bunu kullanabilirim. Şimdi burada web element table dedim. Burayı import edelim.
Daha sonra driver find element by C S S dedik. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Biz bu siteyi ilk çalıştırdığımızda site otomatik olarak tabii ki buradan başlayacak. Ben bunu scroll yapmak istiyorum. Çünkü bakın tablo biraz daha aşağıda kalıyor. Yani no such element exception'la karşılaşabiliriz. Çünkü e, en azından gördüğü yerde bizim aratmak istediğimiz tabloyu bulamayabilir. Bundan dolayı bizim ekranı aşağı kaydırmamız lazım. Bunun için ne yapıyoruz? Bakın ben burada zaten değişkenimi oluşturdum. C S diyorum. Execute script diyorum. Daha sonra bir string açarak, yani text açarak argument sıfır scroll into view diyorum. Nereye kadar scroll yapsın? Table'a kadar scroll yapsın. Table'ı görene kadar, şunu görene kadar scroll yapsın. Bunları ezberleyebilirsiniz. Ee, ancak ben e, bu tarz şeyleri genelde e, masa üstüme kaydediyorum. Bu tarz e, özel kullanmam gereken metodları e, oradan da yardım alarak yapabilirsiniz. İlle de ezberlemenizi gerektirecek şeyler değil bunlar açıkçası. E, ulaşmanız çok kısa sürüyor bu tarz bilgilere. Şimdi ben burada şunu istedim. Sayfayı aç kardeşim. Tabloyu görene kadar sürükle. Görene kadar sürükle. Görene kadar aşağı insin. Şöyle bir deneyelim bakalım ne durumdayız. Ekranı büyüttü ve bakın tabloyu gördü ve durdu. Scroll yaptı, tabloyu gördü ve durdu. Tamamen mantığımız bu. Daha sonra, daha sonra şimdi ben ne yapmak istiyorum? Şöyle bir şey yapmayı deneyelim. Ben satırlarıma ulaşayım ve bu satırda sırayla yazan her şeyi yazdırayım. Yani birinci satırı yazdırsın, ikinci satırı yazdırsın. Şimdi gelin ona bakalım. Daha doğrusu zaten bunu yaparken tablomuza nasıl erişiyoruz onu da öğrenmiş olacağız. Kodlarımız biraz uzun olabilir burada. Bu da aslında öğrenme açısından biraz bizim için pratik olur. Şimdi benim tablom bu. Şimdi benim önce tabloya ulaşmam lazım. İlk önce tabloya ulaşıyorum. Şu kısmını atabilirim. Daha deminkinin tam tersini yaptım. Tabloya geldim. Mesela bunu C S S'e de bulabiliriz. Tablodayım. Sonra bakın body'ye iniyorum. T-body'ye indim şu an. Şu an T-body'deyim. Şu an T-body'deyim. Şöyle gördüğünüz üzere tekrar geri geliyorum.
Bakın şu an T-body'deyiz arkadaşlar. Daha sonra nereye ineceğim ben T-body'den? T-body benim T R'ye inmem lazım değil mi? T R'ye indim. Bakın on beş adet diyor. İşte benim ulaşmam gereken şey buymuş demek ki. Bakın sol taraftaki hareketlenmeyi zaten siz de görüyorsunuz. Buna böyle ulaştık. Güzel. Şimdi on beş adet bir şeyden bahsediyoruz. on beş tane olan bir şeyden bahsediyoruz. Bundan dolayı benim bir web element, list web element oluşturmam lazım değil mi? Liste halinde oluşturmam lazım bu web elementlerimi ki on beş adet olduğu için bir döngüyle ben bunları bunların yazımını sağlayabilirim. Buraya satırlar diyelim. Driver find elements. Bakın çoğul geldi ve böylece satırlarımı belirlemiş oldum. Daha sonra bir for döngüsü lazım bize. Bu for döngüsünün nereye kadar dönmesi lazım? Satırların sayısı kadar kaç adet satır sayımız varsa ve bir bir artması lazım. Daha sonra system out print diyoruz buraya. Ben diyorum ki satırlar nokta get i nokta get text artı bir de bu space bırakıyorum şöyle. Şimdi burada yapacağı işlem, gerçi şuna gerek yok. Burada yan yanalık bir durum yok. Burada yapacağı işlem sıfırıncı indekse gelecek. Yani sıfırıncı satıra gelecek. Daha doğrusu buradan onu yazdıracak. bire gelecek, onu yazdıracak. ikiye gelecek, onu yazdıracak. Buradaki mantığım bu. Aralarına da genel bir space koyabiliriz şöyle. Ya da daha profesyonel yapalım. Şöyle yapabiliriz. Her defasında enter'a bassın. Her koddan sonra. Zaten burada basıyor. Biraz daha net görmek için ben bir boşluk daha istiyorum. Evet. Şimdi bakıyoruz. Güzel. Teyit edelim. En son set soft demiş. Set soft, evet. Bakın bütün tablodaki, tablodaki bütün bilgilerimi ben şu an buraya yapıştırmış, yazdırmış oldum. Nasıl ulaştım? T R vesaire vesaire. Şimdi ben bu kodu alıyorum. Bakın şöyle de yapabiliriz. Yani şu an öğrenmiş olalım. Yapıştırdım. Bakın T R'deyim. T R'deyim. T D diyebilirim. Bakın kırk beş adet T D'miz var. Bakın sırayla gidiyor. Böyle gider. Ya da mesela bunu şöyle de yazabiliriz. Mesela biz bunu gelin bir XPath'e çevirelim. Table tabii ki ve class. Değil mi?
Gerçi C S S ile başladığımız için tüm ismi yazmam gerekiyor. Şöyle alacağım. Yapıştırdım. Başına da tırnağı çektiğimde kodumuz çalışacaktır. Çalıştı. Şimdi ben ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Şu an tablomuzu aldım. Neyse şöyle kalsın. Şu an tablomuzu aldım. T-body'ye indim. Ne yapıyorum? T R'ye indim. Mesela T R bir. Bakın T R bir. Burada bu kısım önemli. Birinci satırdayım. iki, üç, dört, beş, altı. Soldaki şeyi görüyorsunuz. Değişimi görüyorsunuz. T R birin birinci satırın üçüncü satırına gidelim hadi. T D bakın. T D'ye geldim. Ve ben mesela ikinci satır, üçüncü satır. Gördünüz mü? Ben burada böyle devam edebiliyorum. Aynı şekilde bunun değerlerini değiştirebilirsiniz. dokuz dersiniz ve bu kısmı da bir dersiniz mesela. Şurayı T H olarak alıyordu. Ondan dolayı şeyin içerisinde okumuyor ama sıkıntı yok. Ee, şu an T D olarak bakıyoruz. Bakın üç. Burada referans kısmına ulaşıyor. Bunu da şöyle yapıştırabilirim. Şöyle yorumu alarak böyle sütun olarak bu da kalabilir burada sütun bilgisi olarak. Daha sonra biz bunları yazdırdık. Şöyle bir system out print çekebiliriz şuraya. Konsolda daha net okuyabilmek için şöyle bir system out print çekelim. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şu kısmı, buradaki bilgiyi ben yazdırmak istiyorum. Şimdi ben bu bilgiyi nasıl yazdırabilirim? Bakın zaten ben burada kodumu hazırlamışım. Tabii bunu C S S'de de bulabilirsiniz. İşte child of veya işte type of kullanarak da bulabilirsiniz. Ancak onun bu sözel yazımı biraz daha uzun. Burada direkt şöyle T R veya T D diye değer vererek parantez içerisinde belirtebildiğimiz için C S S e, XPath kullandım. Mesela buna ulaşalım. on galiba değil mi? on. Ancak benim T D ile işim yok. Yani sütunla işim yok. Benim işim satırla. Gelin şöyle. Web element neydi? İsteyelim. Driver find XPath yapıştırdım. Daha sonra system out print vice nokta getText dedim. Tablomuzu çalıştırıyorum.
Bakın tamamen verdi. Bu bilgiyi verdi. Veya şöyle bir şey yapabiliriz. Burada mesela Boumi var, değil mi? Ben buradaki Boumi'nin company notuna ulaşmak istiyorum. Şuradaki nota ulaşmak, text'e ulaşmak istiyorum. Buna nasıl ulaşabilirim? Gelin ona bakalım. Bunu da C S S'te bulabiliriz. Şöyle Kontrol F diyeyim. Neydi bizim table'ımız? Bakın table'ımız burada. Ben şu, şu kısmını almak istiyorum. Şöyle. Table nokta. Güzel. T-body. Şimdi benim kaçıncı T R'ye inmem lazım? Onu bulacağız. Bunun için aşağıya in diyorum. Child'a in ve T R'lerin içerisinde N T H of type deyip C S S'te üç, dört, beş. Bakın beşmiş. Daha sonra şu an beşinci satırdayım. Ve burada buraya ulaşmam lazım. Şimdi T D'lere devam etmem lazım. T D diyorum. Bakın yine iki noktamı koydum. Bunları hatırlayacaksınız C S S dersinden. N T H of type deyip parantezimi açtığımda iki, üç, iki. Şu an evet bizim işimiz iki ile. Bakın ikiyi alabilirim. Daha sonra buraya diyebilirim ki web element Boumi'ydi galiba, değil mi? Driver find element C S S selector ile bul bunu. Daha sonra system out print Boomi e, company notes diyelim. Not diyelim. Artı Boomi nokta get text dediğimde bakalım sonucu görelim. Sadece notu istiyorum. Yani sadece nota ulaşmak istiyorum. Satırın tamamına değil. Ekran büyüdü. Table'ımız geldi. Bakın sadece nota ulaştım. Şimdi gelin isterseniz bir de bir test yapalım. Assert yapmadan olmaz. Ben assert unit test kullanacağım. Equals kullanacağım. Neydi benim mesajım? Bakın şurada verdi zaten. Ben şunu alabilirim şöyle. Benim istediğim mesaj bu. Sistem bana hangi mesajı verecek? Boomi nokta getText verecek. Ya da ya da şöyle bir şey de yapabiliriz. Direkt bir terim arayabiliriz içerisinde. Unit assert true diyebiliriz. Assert true'da ne yapacağız? Ben diyorum ki Boomi'ye gel, text'ini al. Eğer bu text'inin içerisinde mesela integrasyon Leader, Almancası integrasyon, integration leader yazdıktan sonra sistem bu kodun içerisinde integrasyon leader'ı arayacak. Eğer contains ise, yani içerisinde böyle bir aitlik varsa, şu terime aitse bu kod assert true olacak. Şuraya da test başarıyla geçmiştir diyebiliriz. Ve run yapalım. Evet. Test başarıyla geçmiştir. İkisi de geçti. İkisi de aynı yola çıkıyor zaten. Umarım anlaşılmıştır. Ee, eğer sıkıntı yaşarsanız şu kısımlarda kesinlikle C S S konusuna veya şu kısımda sıkıntı yaşadıysanız XPath videosuna dönebilirsiniz. Orada bunları anlattım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.